Videomuzun ikinci kısmındayız arkadaşlar. Ben birleştirdikten sonra, bakın şurada birleştirdikten sonra toplam 25 olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25. Toplamda 25 sıra ördüm. Aslında birazcık daha geniş bu hırkamız. Bu genişliğinin sebebini hani kazakların üstüne de giyebilsin diye yaptım. İsterseniz birazcık daha uzun da yapıp 6 yaşa kadar giydirebilirsiniz. Benim oğlum 4 yaşında. Oğluma boy olarak uydu. Kol kalıpları da uydu biraz. Sadece birazcık daha bol geldi. Yani bu da benim oğluma bunu kazaklarla da birlikte giydirebileceğim anlamına geliyor. Eğer belki için astar yapıp mont diye de giydirebilirim. Çünkü gayet kalın bir örgü oldu. Şöyle gösterebilirim. Gayet de kalın bir örgü oldu benim için ve çok da güzel oldu şahsen. Onun haricinde şimdi hemen şu yaka kısmını başlatmak istiyorum. Buradan kestim. Lastik işlemi uygulayacağız. Hemen şöyle bir lastik işlemi için ben şunları şöyle koyayım, şu ipleri, ya da şöyle bir kenarıya alayım. Siyah iple başlayacağım. Koldaydım normalde ama sizin için kolları bitirmeyeceğim. Kolları en son videomdan sonra ben kendim ayrıyetten yapacağım. O zaman da size gösteririm. Bu kolları göstermeyeceğim. Lastik işlemi yapacağız ama önce yakadan ben bir lastik işlemi yapmak istiyorum. Şöyle yapıyorum. Yakamı çeviriyorum. Siyah ipimi alıyorum. Hemen bir sıra trabzan gideceğiz. Onu da şöyle yapıyorum. Tam şu başlangıç noktasından 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki ilmeğe batarak ikinci trabzanımı yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe 3, 4. Şurada sadece dikkat etmemiz gereken bir konu var. Şu ortada biraz toplama yapacağız. Çünkü toplaya toplaya lastik işlemini yapacağız. Şimdi ben şuraya gelene kadar örgümü hızlıca örüyorum. İkili trabzanlar olarak ilerliyoruz arkadaşlar.
Siyah ip olduğu için belki çok belli olmuyordur ama şöyle bir defa da dolayıp iki defa da çektiğim trabzanlar yapıyorum. Şöyle göstereyim. Hani gösterebilecek miyim? Bakın, arttırma yerlerimiz belli oluyor. Şurada bir boşluk kalıyor. Başına doluyorum. Buraya bir tane yapıyorum. Bir tane çektim. Başına doluyorum. Bu sefer tam şuraya batıyorum. Bakın. Şurada ikili arttırma var ya, şurayı da sayalım istiyorsanız. 2, 4, 5.'nin yanındakine batıyorum. Ve ikisini birden çekiyorum. Bakın böylelikle burada bir toplama işlemi oldu. Tekrar devam ediyorum. Bir yani kesme işlemi yaptık. Şöyle göstereyim. Şu yakayı, yani lastik işlemi yaparken buraların toplanmaması için burada kesme işlemi yapıyoruz. Hemen şuraya gelene kadar hızlıca örüyorum. Dilerseniz bunu yapmayabilirsiniz ama ben yapacağım çünkü boğazına kadar gelmesini istiyorum. Yani birazcık hakim yaka gibi dursun. Başlangıcı da aslında öyle yapabilirdik ama hani farklı basit yöntemlerle yapmayı tercih ettim. Hızlıca ilerliyorum. Toplama yerime geldim. Bakın burası bizim trabzanımız. Burası 2, 4, hemen yanındaki trabzana 5.'ye şöyle yapıyoruz. Şurayı hemen söküyorum. Çünkü burada bir dolayıp bir çekiyoruz. İkinciyi çekmiyorduk. 5.'ye batıp arasına bir dolayıp hepsini birden iki defa da çekiyorduk. Gördüğünüz gibi. Bu sıraları, bunun aynısını bu uçta da yapacağız. Bu sırayı komple yapıp gelelim. Sıramın sonuna geldim. 3 zincir çekiyorum ve üste çıkıyorum. Bu sırada baştaki ilmeğin değil de bakın bir sonraki ilmeği şöyle tutuyorum. Hemen önden, yani böyle arkaya koyup şu ilmeğimin beline dolanarak lastik yapıyorum. En altlarda ilk baştaki videolarımda lastik, tığ işi lastik işlemi nasıl yapılır olarak paylaşmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Şu an şöyle açabilirsem kameranın rengini cırtlatayım, daha iyi görmeye çalışın. Bakın önden aldım, başına doluyorum bir defada. Bu sefer arka ilmekten tutup şu şekilde çekip arkasından beline dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Şu şekilde beline dolayarak lastik işlemi gibi tığ işi lastik uyguluyorum. Bir önden, bir arkadan, bir önden aldım, bir arkadan, bir önden, bir arkadan, bir önden, bir arkadan, bir önden, şöyle bir arkadan. Alarak yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu birleştirme yeri yapmıştık, görüyor musunuz? Hani şu. Hani toplamıştık çapraz bir şekilde. Burada ise en son önden doladım. Şunu ve şu diğer taraftakini almıyoruz diyerek onun yanındakine geçiyoruz. Yani şu tarafa geçiyoruz. Bakın önden aldım ya, bir sonrakine geçiyorum. Onu da arkadan alıyorum. Böylelikle şuradaki işlemi tekrar devam ettirmiş oluyoruz. Herhangi bir arada zincir yok. Tekrar kaldığımız yerden devam, önden alıyoruz. Orada iki tane trabzan atlamış olduk. Bir önden bir arkadan alarak devam ediyoruz. Hemen diğer ayrım yerine geleyim. Orada daha net anlayacaksınızdır. Yani şu ortadan, şu ortadan iki trabzan atlıyoruz. Atlıyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önden mi aldık? Bir sonraki arkadan. Arkadan mı aldık? Bir sonraki önden alarak ilerliyoruz. Bu şekilde toplamda 3, 4, aynen 4 sıra lastik yapacağız.
Yani iki sıra daha lastik işlemi uygulayacağız. Bakın arkaya denk geldi. Bir ilmek buradan kalıyor, bir ilmek diğer taraftan kalıyor. Almıyorum. Şu ikisine batmıyorum. Hemen üçüncünün önünden batıyorum. Çünkü en sonuncusunu arkadan almıştık. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ettirerek bu sırayı da bitirelim. Bu sıramın da sonuna kadar geldim. Bakın şöyle gösteriyorum. Şöyle hatta yapayım. Yani bu şekilde 2 sıra, 3 sıra artık ne kadar hani siz istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama şuradaki işlemler hep aynı olacak. 2 ilmeği hiçbir şekilde örmeyeceğiz. Bu lastik işlemi yaparken bakın burada da bunu örmeyeceğiz. Yani bakın şu bir tanesi arkada kalmış. Bunu ve bunu örmeyeceğiz. Bir sonrakini atlayacağız. Yine ben göstereyim bu sıraları. Kafanız karışmasın. Hani olur da sıkıntı olmasın diye. 3 zincirle yukarıya çıktım. Başını doluyorum. Arkadaki ilmeğimi arkadan, öndeki ilmeğimi önden. Burada bu arada çıkan iplerim var. Onları en son toplayacağım zaten. Alarak örüyoruz. Yani öndeki ilmeği önden, arkadakini arkadan lastik işlemine devam ediyoruz.
Sürekli bakıyorum araya geliyor muyum gelmiyor muyum diye. Çünkü yerleri karıştırmak istemiyorum. Bunu da alıyorum. Başına doluyorum. Bakın şunu zaten şöyle görüyorsunuz. En son arkadan almışım. Yani diğer taraf şu an bu sıramda arkaya denk geliyor. Birini önden almışım. Bunları atlıyorum. Hemen bir sonraki arkada gelene batıyorum. Yani atladığınızda bile ne sıranız bozulmayacak. Benim bozulmuyor gördüğünüz gibi. Başına doluyorum. Arkadan almıştım. Şimdi öndekine geçiyorum. Sonra arkasındakini alıyorum. Öndekine geçiyorum. Başına doluyorum arkadan. Bir sonrakini önden, arkadan, önden, arkadan alıyorum. Önden alıyorum. Arkadan alıyorum. Bir sonrakini önden, hemen arkadan, önden. Bu şekilde bakın sırama geldim. Yine en sonunkini arkada bırakmışım. Ben önden aldım. Hemen bakıyorum. Birini atlıyorum. Diğerini de atlıyorum. Diğerini de arkadan alıyorum. Yine sıramda burada gördüğünüz gibi tekrar bozulmadı. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bu sırayı da bitirmiş oldum. Şöyle gösteriyorum. Son bir sıra daha öreceğim ben. Şöyle net yapayım. Şöyle gördüğünüz gibi bir sıra daha örüp bitireceğim. Daha fazla da yapmayacağım yakayı. Bir sıra daha yapalım. Eğer siz de yapacaksanız bir sıra daha göstereyim. En azından hani karıştırmamış olursunuz. Daha sonra alt kısmı yapacağız birlikte arkadaşlar. Şu yakayı tamamen gösterelim. Öndekileri önde, yine arkadakileri arkadan alarak başlıyorum. 3 zincirle yukarıya çıktım.
Bu şekilde iplerimi de gördüğünüz gibi dağıttım. Benim ipim yetmemişti, beyaz ipim arkadaşlar. Ben iki kat lif ipi kullandım. Yani iki tane yumağı aldım. Toplamda 4 kat kullandım. Çünkü aynı tonu birazcık da bulamadım burada. Maalesef beyazım. O yüzden bunu dolayı bakın böyle kullandım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde de renk farkı olmadı. Siz tabii ki böyle yapmayın. Tek numara kullanabilirsiniz ama eğer bulamazsanız siz de benim gibi yapabilirsiniz. Şöyle iki tane yumak lif ipini gördüğünüz gibi 4 kat yaptım. Hem aynı kalınlığa getirmiş oldum, hem de aynı ton olunca uğraşmak zorunda kalmadım. Şöyle gördüğünüz gibi iplerime dolandı burası. Şöyle açalım yumağımı da. Şu şekilde. Burayı sırayı da göstereyim. Sonrasını daha sonra devam ederiz arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde ortaya geldim. Bir önden bir arkadan kalan ilmeğim vardı. En son önden aldım. Bir sonraki arkadan ve sonra şu üçgenin tam olduğu yere geliyordu ya. Bu da ön. Buraya atlıyorum önden, hemen bir sonrakinin arkasından atlıyorum. Yine sıram bozulmuyor arkadaşlar. Burada en çok dikkat çekilen kısım bu. Ne yaparsam yapayım sıram hiçbir şekilde bozulmuyor. Öndeki önden, bir sonraki arkadan, bir önden bir arkadan devam ediyor. Bu sıramızı da tamamen bu şekilde bitiriyoruz. Böylelikle yaka işlemi bitmiş oluyor. Arkadaşlar kolları falan çok uzun uzun anlatmayacağım. Böyle bir özet geçeceğim. Zaten mantığını hemen hemen yakada da anlattığım gibi. Sadece eksiltme arttırma yapmayacağız. Çünkü kenar kısımları olmayacak. Şöyle söyleyeyim. Bakın yakadan sonra şu alt kısmı yapıyoruz. Yani aşağıki kısmı yapıyoruz. Aşağıki kısmında yine trabzan yapıyoruz. Siyah ipimizle trabzan yaptıktan sonra bir ters bir düz lastik işlemi uyguluyoruz. İstediğiniz sıra kadar 4 sıra ya da yakadaki gibi yapabilirsiniz. Daha sonra yanlara geçiyoruz. Yanlarda da şu kısımlarda dahil trabzan uygulayarak ilk önce sık iğne yapıyoruz. Daha sonra trabzan uyguluyoruz. İkili trabzan. Buraya da 2 sıra. Çok fazla değil, 2 sıra. Yani trabzan yapıyoruz. Trabzandan sonra bir ters bir düz 2 sıra yapıyoruz. Toplamda 3 sıra olacak. Buraya da 3 sıra yapıyoruz her iki tarafa.
Onun haricinde bilek kısmı kalıyor. Bilek kısmında da yine siyahın üstüne bir ters bir düz giderek bu kısma da lastik yapıyoruz. Daha sonra düğme takıp istediğiniz gibi örgünüzü bitirebilirsiniz. Ben çok seri bir şekilde anlatmak istedim. Çünkü hani hızlı bir şekilde bayağı bir yoğunluğum olduğu için maalesef yetişemiyorum. Elimde hemen hazırda olanı yaptım. Diğerini tamamen bitirdikten sonra yine onların da yüklemesini yapmaya çalışabileceğim ama dediğim gibi yakayı zaten birlikte yapmıştık. Diğer kısımları da bu mantıktır. Yani düz bir mantıkla gidiyor. Herhangi bir yine yapamadığınız, kafanızın karıştığı bir yer olursa mutlaka yorum kısmına yazın ya da Zeynepçe Hobiler Instagram hesabına da bana olarak özel olarak da DM üzerinden de yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.